Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Metin okuyalım ve çeviri yapalım. 8. kitap Bakara suresinin 31. ayet-i kerimesinden başlıyoruz arkadaşlar. Ve iz gâle rabbuke lil melâiketi. Ve iz mişti, hani anlamında geçmiş zamanda olmuş bitmişi anlatmak için kullanılan bir edattır. Gâle ile birlikte hani demişti. Kim demişti? Rabbuke, senin Rabbin demişti. Kime demişti? Lil melaiketi, meleklere demişti. Ne demişti? İnni, ben, gerçekten ben, şüphesiz ben, cailun, var edeceğim, yaratacağım, fil ardı, yeryüzünde, halifeten, bir halife, bir yönetici, birbirinin yerini alacak iktidar sahipleri, güç sahipleri var edeceğim. Galu dediler. Kim dedi? Melaike, melekler dediler. Etec'alu fiha, yaratacak mısın onda? Fiha, onun içinde, yani yeryüzünde. Arz kelimesi semai müennes kabul edildiği için fihi şeklinde hu zamiriyle değil de müenneslik zamiri olan ha ile kullanıldı. Buraya dikkat edebilirsiniz. Neden arz kelimesinin zamiri müennes olarak geldi? Evet, bunun için, yani müennes kabul edildiği için arz kelimesi. Bunun gibi semai müennesler var. Nar gibi mesela. Bunlar görünüşte sonunda yuvarlak T, ta-i merbute olmadığı halde müennes kabul edilen, kulaktan duyularak bilinen kelimelerdir. Peki, etec'alu fiha, orada var edecek misin? Buradaki e de hel anlamında soru harfimiz. Men, kimseler, ismi mevsul. Yufsidu, fesat çıkaran kimseler, bazı kimseler mi var edeceksin fiha, onda, yani yeryüzünde. Ve yesfiku, ve döken kimseler, eddima, kan döken kimseler, kanları akıtan kimseler mi var edeceksin? Yeryüzünde, yeryüzünün hakimiyetini, egemenliğini bırakacağı birilerini, emanet edeceği birilerini var edeceğini söyleyince Allah-u Teala meleklerin itirazı bu şekilde. Tabi tefsiri Açıklamalar yapmak mümkün ama bizim dersimiz Arapça olduğu için fazla tefsiri konulara burada girmek istemiyorum. Başka tefsir derslerimiz olursa orada girebiliriz inşallah. Ve nahnu biz, oysa biz anlamında, nusebbihu tesbih ediyoruz. Bihamdike seni hamd ile tesbih ediyoruz. Ve nukaddisu ve takdis ediyoruz, kutsuyoruz. Leke seni, yani seni hamd ile tesbih edip takdis ediyoruz. Yani biz sana hiçbir şekilde karşı gelmiyoruz, kan dökmüyoruz, fesat çıkarmıyoruz. Sen ne emredersen biz onu yapıyoruz. Buradaki ifade meleklerin itirazı, fesat çıkaran, bozgunculuk yapan ve kan dökecek kimseler, insanlar. Tabi meleklerin böyle bir özelliği söz konusu olmadığını ifade ediyorlar. Kale, Allahu Teala'nın cevabını ifade ediyor. Dedi. Kale Allahu Teala. Ne dedi? İnni, şüphesiz ben a'lemu bilirim. Ma o şeyi ki la ta'lemun siz bilmezsiniz. Yani ben sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim dedi. Allahu Teala'nın da meleklere cevabı. Ve alleme ve öğretti. Adem'e el esma'e isimleri öğretti. Kulleha hepsini, bütün isimleri öğretti. Evet, isim kelimesi müzekkerdir ama esma kelimesi müennestir. Neden? Çünkü insan varlığının dışındaki nesnelerin ve isimlerin cemileri müennes kabul edilir. Kalem diyoruz, müzekkerdir. Ama eklam dediğimiz zaman müennes kabul edilir. Bunun gibi. Burada da alleme tef'il kalıbından bir fiil, mazisi alleme yuallimu ta'lim. Evet, yukarıda da nusebbihu derken sebbaha yusebbihu tesbih. Bu da yine tef'il kalıbından. Nukaddisu da aynı şekilde tef'il kalıbından kaddese yukaddisu, nukaddisu olunca biz takdis ediyoruz. Mastarı takdis geliyor. Burada yufsidu kelimesi efsede mazisi, yufsidu muzarisi, ifsat ise mastarıdır. İf'al kalıbından muzaridir burada arkadaşlar.
Peki devam edelim kaldığımız yerden. Thümme sonra aradahum onları arz etti, sundu, gösterdi. Alel melaiketi meleklere. Fekale ve dedi ki enbiuni bana haber verin. Nebe'e haber verdi. Enbi emir burada. Çoğul gelmiş. Cemi, siz. Enbiuni bana haber verin. Çoğullardan vav'dan sonra bir elif gelir ama dikkat edin. Nun'la birlikte, nun-u vikaye ile birlikte birinci tekil şahıs zamiri geldiği için bana anlamında burada elif harfi düşmüş. Bu şekilde çoğullarda birinci şahıs zamirine bitişik gelirse elif düşer. Neyi haber verin bana? Bi esmai haulai. Bunların isimlerini bana haber verin. İn kuntum sadıkîn. Eğer doğru söylüyorsanız, eğer doğru söyleyenler olduysanız şeklinde anlam verebiliriz. Yani doğru söyleyen kimselerseniz demek. Galu dediler. Kim dedi? Melekler dedi. Melaike. Subhaneke seni tesbih ederiz. Yani senin şanın yücedir, eksiklikten uzaksın, hiçbir noksanın yoktur anlamında. La ilme lena bizim bir bilgimiz yoktur. İlla ancak sadece ma o şey vardır ki allemtena bize öğrettin. Yani bizim senin bize öğrettiğinden başka bir bilgimiz yoktur. İnneke şüphesiz sen ente sensin el alim her şeyi bilen, el hakim her şeye hükmeden, her şeyi hikmetle yapan. Yani hakim kelimesinde hüküm kelimesinden geliyor ama hikmet sahibi olmak anlamı daha baskın görünüyor. Bunlar sıfat olarak kullanılan kelimeler. Allahu Teala'nın el alim dediğinde bilen, bilen yani mutlak manada bilen, mutlak manada yaptığı her işi hikmetle yapan sadece sensin de diyebiliriz. Gale, Allahu Teala cevap verdi dedi ya da yeni bir başlangıç olarak dedi ki Adem'e dönerek ya Ademu, ey Adem, embihum, onlara haber ver. Evet, burada nebe'e fiili enbe'e olarak emir şeklinde kullanılıyor. İf'al kalıbındaki emirler Başa elif getirilerek ve fethayla hareketlenerek yapılır. Enbi dediğimizde başka hiçbir yerde bir emir başında elif e sesiyle gelmez. Ya ü olur, uktub gibi, ya i olur, iclis gibi. Ama enbi şeklinde olmuşsa biliniz ki bu arkadaşlar if'al kalıbının emridir. Onlara haber ver bi esmaihim, onların isimlerini. Onlara söyle diyor. Felemma enbe'ehum, onlara haber verdiği zaman bi esmaihim, onların isimlerini, gale, Allahu Teala yine dedi ki elem ekul lekum, size demedim mi? E burada mimi anlamında, lem muzari fiilin başına gelip anlamı maziye çevirir. Gale yekulu ekulu burada. Lem geldiği için sonunu cezim yapmış, sukun gelmiş ve ekul şeklinde uzun okutmayıp yani orada vav'ı da düşürmüş. Çünkü Arapçada bir kural var. İçtimai sakineyn. İki sakin harf peş peşe gelmez. Eğer gelirse illet harfi ortadan kaybolur. Lekum onlara, lekum size, gale dedi. Elem ekul lekum, size demedim mi? İnni şüphesiz ben a'lemu bilirim. Gaybes semavati, göklerin bilinmezini, gaybını, vel ardı ve yerin, göklerin ve yerin gaybını, görünmeyeni, bilinmeyeni ben bilirim demedim mi? Ve alleme ve a'lemu ve yine ben bilirim ma tubdune, açıkladığınız şeyleri ve ma kuntum tektumun ve gizliyor olduğunuz şeyleri de ben bilirim dedi Allahu Teala. Evet.